Evet.
Peki şeyhim, çevremde çok genç dinsiz oldu, ateist oldu şimdi internette.
Nasıl?
Çevremde birçok genç ateist oldu şimdi. İnternet.
Ne?
Kendi çevresinde birçok talebe, genç ateist oluyor. Dinsiz oluyor. Dinden çıkıyor.
Neyi soruyor?
Ateist oluyor. Dinden çıkıyor efendim. İslam dininden çıkıyor.
Cenab-ı Hak buyurur böyle bir şeylerde Kul hatu burhanakum. Delilinizi getirin, ispat edin.
Evet.
Ateistim demek kolay mesele, hayvanlık o. Hayvan kabul etmez onları.
Evet. Evet efendim.
Ateist ne demek? Allahsızlık. Peki, bir araba, bu araba kendi kendine var oldu denir mi? Kabul eder mi? Peki bırak insanı. Atom kimin eseridir? Bırak ateisti sen de bana cevap ver. Atomun tertibini kim yaptı? Kaç çeşit atom var? 100 çeşit ve ziyade. Peki bunların tertibini yapan ayrı ayrı kimdir? Siz delisiniz de. Siz manyaksınız. Siz akılsızsınız. Siz tımarhaneye konacak insanlar, çık işin içinden. Küfre kendilerine. Söyle.
Kükreyeceğim. Kükreyeceğim.
Söyle. De, virüs var. Var mı virüs? Var. Ha?
Hı hı.
Onların iddiası görmediğimiz şeye biz inanmayız. Değil mi? Ha?
Evet.
Odur iddialar. Peki virüs var mı?
Bak.
Var. Gördüm ben pezevenk de haşanlar olacak. Ha?
Diyeceğim.
Şöyle aşağısı korkmayın. Cevap verdi. Hücreyi kim yaptı? Kaç çeşit hücre var? İki hücreden insan çıktı. Kaç nevi hücre var şimdi bizim vücudumuzda?
Dinlersin.
Adedi nedir? Fonksiyonları nedir? Vazifeleri nedir? Ama kolay değil bu lakırdı söylemesi bize. Onları yutacak ejderiz. Ejderhayız.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. Ejderha olanlar karşısında.
Duramazlar.
He.
Peki söyle söyle. <laughs> İlk selvi ağacını kim dikti de dünyaya? İlk hurmayı kim dikti de? Ha?
Soracağım.
İlk badem ağacını kim dikti de? Kendi kendine mi çıktı şeyin içinden? Kendi kendine çıkacak, ayın üstünden neye çıkmazlar de?
Evet.
Madem ne içiyordur? Ayın içinde ne için çıkmaz? O da efendim yuvarlak bir şey, bir cisim, su da varmış orada, tohum yok ama.
Tohum. Tohum ol deyince oldu değil mi?
Efendim,
Tohum ol deyince oldu tohum.
ha.
Allah ol deyince oldu.
Sonra her gün güneşi oradan kim çıkarır? Aynı mesafe, aynı saniye şaşmadan o yolunu nasıl bulur? Söyle. Bunlar akılsız manyak insanlar. Eşek insanlar.
Evet efendim. Evet.
Eşek bile eşekten aşağı onlar.
Evet efendim. Himmetiniz efendim.
Peki Allah dediğim gibi yap. Amerika istemez. Burak, Berat okumuş.
Berat efendim. Evet efendim.
Buraya kaç kişi geldi benim yanıma? Elinde böyle bir alet var. Koy oraya koyar. Benim söylediğimi oraya kaydeder. Gittiği yerde söyler. Hani senin şeyin?
Ben kameraya kaydediliyor şimdi.
O başka.
Başka.
Her yerde kamera bulunmaz. Para yoksa bir tane tedarik edeyim, vereyim kendisine şey.
Alayım ondan.
Ha?
Alayım ondan.
Telefon şeyi, bilmem acayip bir şey.
Evet efendim.
Alet bu. Gelen böyle gelmeli. Beş paralık lakırdısı yok herifin. Karşısına 100 tane şeyle gelin cahiller. Ya bir şey öğrenecek onlardan diye. Bu bizim söylediğimiz asıl menbadan söylüyoruz.
Evet. Elhamdülillah.
Bunu siz zayi edersiniz. Şimdi oradaki sizin değil, siz alıp götüreceksiniz oraya buraya dinletirsiniz. Buna dikkat edin.
Evet.
Hı hı.
İnşallah.
Ve minallâhi tevfik. Fatiha.
Amin.